Sevgili seyirciler, dolandırıcıların şimdi sizlere anlatacağımız yöntemi gerçekten çok korkutucu. Kurbanlara kız kardeşime eş arıyoruz mesajı atıyorlar. O mesaja sadece bir kelimeyle cevap veren bile tuzağa düşmüş oluyor. Çünkü sahtekarlar mesajları özel bir programla müstehcen yazışmalarla doldurup sonra da şantaj yapıyor.
Tabii ki de kanmam, direkt silerim yani. Okumaya bile tenezzül etmem yani.
Bana da gelmişti.
Direkt engellerim.
Ama binlerce kişi kardeşime eş arıyorum mesajına cevap verdi. Tuzağa düştü. Yazışmanın geri kalanını dolandırıcılar tamamladı. Şantaj yaparak binlerce lira vurgun yaptı.
Bundan sonraki süreçte sahte bir WhatsApp mesaj oluşturucu siteye giriyor.
Yapalım hocam.
Aynen öyle. Hemen mesela bakın şuraya hemen diyelim.
İhsan Yalçın yazalım.
Bakın şu şekilde. İhsan Yalçın. Sanki sizde yazışmış gibi oluyor. Bakın dikkat ederseniz tam bir WhatsApp mesajı gibi. Mesela buraya ben kendim selam diye yazabiliyorum.
Dolandırıcılarsa mesajları müstehcen konuşmalarla doldurdu.
Her türlü mesaj yazılıyor ve böylece aslında daha sonra korku ve panik yoluyla sanki müstehcen yazışma yapmış gibi kişiye gönderiliyor. Korku görseli adını verdiğimiz bu sistem aracılığıyla arkadaşlarınızla, çevrenizle tehdit ediliyorsunuz.
Haliyle dolandırıcıların ağlarına düşen de paniğe kapılıyor. İstenen parayı veriyor. Ama asıl kabus ondan sonra başlıyor.
Aslına bakarsanız burada korku ve panik yoluyla bir verdiğinizde elinizi verip kolunuzu kaptırabilme durumunuz söz konusu oluyor.
Çünkü o sahtekarlar parayı alır almaz daha fazlasını istiyor. Uzmanlar bu mesajları anında silin ya da cevap vermeyin uyarısı yapıyor.